Merhabalar. E, bu videoda buton ile led yakmayı göstereceğim. Daha doğrusu göreceğiz. E, Breadboard üzerinde sekiz adet butonum, e, ledim bulunmakta. iki adet de buton bulunmakta. Sol taraftaki butonun işlemi şu şekilde. Butona basıldığında, yani basılı tuttuğumuzda sağ taraftan sol tarafa e, on kez yanıp sönen bir işlem olacak. Sağ taraftaki butona tıktım, basılı tuttuğumuzda ise soldan sağa doğru on kez yanan bir led işlemi olacak. Kod sistemine geçtiğimizde yeni bir proje oluşturdum. Button L E Ds adında U W P projesi oluşturdum. Kod bölümüne geldiğimizde yine aynı şekilde pinlerimi burada belirlemiş oldum. sekiz tane ledim var. iki tane butonum bulunmakta. Bu pinlerin de numaraları var. Pinlere ait de bir G P I O pin, sekiz tane G P I O pin oluşturmuş oldum. sekiz tane led için, iki tane de buton için. Buradaki işlemler iki tane private void tipinde bir işlem var. Button bir ve button iki şeklinde iki tane işlem. Bu private void içerisinde bir if koşulu bulunmakta. E, butona vermiş olduğum bir işlem bu. E, is drive moded, is drive mode supported G P I O pin drive mode nokta input pull up. Yani e, biz butona basılı tuttuğumuzda, butonu basılı tuttuğumuzda, mesela sol taraftaki butonu basılı tuttuğumuzda sağdan sola yanan bir led işlemi olacak. Sağ taraftaki butonu basılı tuttuğumuzda ise soldan sağa yanan bir e, işlem olacak. O işlemler bunlar. If else ile yapılan işlemler. E, button bir içerisine baktığımızda if ile yapılmış ve içerisine e, btn pin nokta set drive mode, yani butonun input pull up olduğunu belirtiyorum burada. E, daha sonra btn pin nokta value change, yani butona bastığımda işlem yapsın anlamında bir value change oluşturuyorum. Ee, yine aynı şekilde burada bir while döngüsü kullanmış bulunmaktayım. Yani benim on kez yanan sönen ledlerim bu işlemleri yapacak. Yani while döngüsüyle işlem sağlayacak. E, asenkron işlemleri de var içerisinde. E, L E D'in elli milisaniye ile yanıp işte sönmesi ve söndüğünde de on milisaniye beklemesi gibi işlemleri asenkron işlemlerle yaptım. Async ve await.
E, bu integer tipinde sayaç oluşturdum burada. E, sayaca bir değerini verdim ve benim sayacım birden başlasın. E, burada da sayaç küçük eşit ise ondan while içerisindeki işlemleri yapsın. Bu işlem sağ taraftaki sağ tarafta bulunan butonun işlemi. Diğer buton işlemine gelelim. Yine burada integer tipinde bir i değişkeni oluşturup bu i'ye bir atamışım. Ve sayacımın, yani i değişkeninin birden başlamasını istiyorum burada. İ küçük eşit ise ona while döngüsünün içerisindeki işlemleri yapsın gibi bir işlem. Vakit kaybetmeden hemen çalıştıralım. Şimdi e, ilk yapacağımız işlem de yandığında, yani projenin ayağa kalktıktan sonra breadboard üzerinde bulunan e, sekiz tane led hepsi yanacak. Ben ta ki butonu bastığım zaman, e, mesela sol taraftaki butonu basılı tuttuğumda bütün ledler sönüp e, sağdan sola doğru on kez yanıp sönecek. Şimdi bütün ledlerimiz yandı. Bu arada Immediate Window'da da e, yanan ledlerin işlemlerini görebilirsiniz. Yani led bir yandı, led bir söndü gibi işlemler görülecek. Şimdi buton, sol taraftaki butonu basılı tuttuğumda sağdan sola doğru bir yanan, e, yanıp sönen bir işlem olacak on kez. on kez bu ledler yanıp sönecek. Şu an basılı tutuyorum butonu. Ve Immediate Window'da da görebiliyorsunuz. Sağ taraftaki butona basılı tuttuğumda soldan sağa doğru e, yanan bir işlem olacak. Yani on kez yanıp sönen bir işlem olacak. Şu an basılı tutuyorum ve Immediate Window'da da ledlerin yanıp söndüğü işlemlerini görebiliyorsunuz. Led bir yandı, söndü gibi işlemleri görebiliyorsunuz. E, bu videoda yapacağımız buton led örneği bu şekilde. E, buna gelecek videoda buzzer ekleyebiliriz. Ne bileyim, H C S R sensörü kullanabiliriz. Mesela belirli bir mesafeye yaklaştığımızda atıyorum üç tane ledin yanması veya uzaklaştığında buzzer'dan ses çıkması gibi e, vesaire işler yapabiliriz. E, bu videoda yapacağımız işlemler bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.